Resulullah Efendimiz el-ibratu lil hatimeti. İtibar sonadır. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli diyor büyüklerimiz. Bu işin özeti şu, iki kelime. El-ihlasu lillah vel mutabaatu li Rasulillah. Allah için samimi olmak ve Resulullah Efendimiz'e tabi olmak. Bunu nasıl açıklıyor biliyor musunuz alimler? Kıyamet gününde Allah'ın huzurunda hesaba çekilirken iki divan, iki şeyden sorulacağız aslında. Bir, lime, niçin? Neden yaptın kulum? Eğer Allah için değilse hiçbir kıymeti yok. İşleme girmedi zaten, o çöp, belki de günah. İkincisi, Allah için yaptın, çok samimiydin, koşuşturdun, ettin, yaptın, niyetin hakikaten samimi. Yeter mi? Hayır. Keyfe, nasıl yaptın? Yani Allah'ın Resulü'nün getirdiği gibi getirmediysen, yapmadıysan onun da kıymeti yok. İki özellik. Bir, lime, niçin? İki, keyfe, nasıl? Birincisi Allah'a, ikincisi Resulullah'a bakıyor. Allah'ım Celle Celaluhu yaptığımız bütün amelleri kendi rızası için yapıp Resulünün yaptığı şekilde yapmayı bizlere ikram eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.